Ne gülüyorsun lan?
Yuh, salak aşık! Ulan insan aşık olur mu be?
Ha siktir lan!
Ayten! Gördün mü yeni gelenleri?
Hı. Kim bunlar?
Adanalıymışlar. Kızları üniversiteye gidecekmiş, onun için gelmişler.
Güzel kız ama.
Aman, hiç mi güzel görmedik? Hı.
Allah!
Çüş be, eşek şansı! Gene düşeş attın.
Ne şansı? Bilek bu bilek, sarımsak kökü değil. Dur! Tutma, salla! <laughs> Tuttuğu zara bak enayinin carüdü! <laughs> Rıza abi, herkesten birer çay, Mars geliyor. Hop!
Bırak sağa sola laf yetiştirmeyi de oyununu oyna.
Bir çifte Mars'ın. Hop! Allah! Düse! <laughs> Bozulma oğlum!
Ah siktir be, bu kadar da olmaz ya.
Ne demişler? Aşkta kazanan kumarda kaybeder. <laughs> He?
Hayrola Rıza abi, bir aksilik mi var?
Var ya, Hasan namussuzu sıradan bütün evleri yıkıp pasaj yaptıracakmış yerine.
Yaptırsın ne olur?
Ne oluru var mı? Hepimiz sokak ortasında kalacağız kış kıyamette.
Ha?
Düşündük taşındık, sizinle konuşmaya karar verdik.
Bizimle mi?
Bizimle ne ilgisi var bu işin?
Oğlum, satın almaya kalkmadım evinizi.
Kalktı!
Pasajı yapması için sizin evi de satın alıp yıkması lazım.
Her şey sizin evi satıp satmamanıza bağlı.
Siz evi satmazsanız Hasan pasajı yapamayacak.
Vay namussuz herif! Yardım dümeni buydu demek.
Satmıyoruz lan! Satmıyoruz, anladın mı? 1 milyon bile versen satmıyoruz!
Hiç merak etmeyin siz. Açlıktan ölsek bile satmayız bu evi.
Hasan ineği de o zaman bir bok yiyemez.
Heh, ben söylememiş miydim bu iki gencin iyi çocuk olduklarını? Aslanlarım! Birlikten kuvvet var.
Kuvvet doğar tabii!
Sağ olun be çocuklar.
Ayıp ettin be!
Sadık abi, hepimize çay getir.
<laughs> Bugün içmeyeceğiz de ne zaman içeceğiz senin bayat çayını be?
Hazırladım bile!
Keserim önünü, affedersiniz derim, size bir şey söyleyeceğim. Beni evvelden tanıyor ya, bozulmaz. Buyurun, söyleyin der. Size aşığım derim. Hı? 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 Ayıp mı? Gözlerimin içine bakar, gülümser. İlk gördüğüm an aşık oldum derim, patladak. Yok, öyle demem. En iyisi, bakın gülümsüyorsunuz. Demek siz de beni seviyorsunuz derim. Ama der, bozulurum hemen. Yoksa başka biri mi var derim. Hı? Yo, hayır der. Sonra beni öper. Hı. Öpmez. Değil mi? Durup dururken öper mi? Ama öyle bir şey yapar ki ben anlarım beni sevdiğini. El ele tutuşuruz. Be Allah! Gezdiririm onu, sinemaya bile götürürüm. Şiir yazdım derim size. Yıldırım aşkı. Aşk dediğin nedir? Bunu çeken bilir. Aşık olmak kolay, sevenler çeker halay. Vay, vay, vay! Aşkımın baharında, Atatürk bulvarında, aşığım ben sana, bugün de, yarın da. Dağlarda yankılansın sevda dolu sesimiz. El ele yürüyelim aşk yolunda ikimiz. El ele yürüyelim aşk yolunda ikimiz. Filiz! Eyvah! Saati kurmayı unutmuşuz. Kalk ulan kalk! 9.30 olmuş, kovulacağız! Bırak ulan uyumayı!
Üf! Her sabah her sabah yetti be! Bırak uyuyalım! Allah Allah ya, oh be!
Ama ne halin varsa gör!
Dur lan dur, bekle beni be Metin!
Gelmiş oturuyor, arkadan. Yürü.
Ulan sen ikide bir tulum mu değiştiriyorsun?
Ne tulumu usta?
Demin çalışırken başka bir tulum vardı ayağında.
Dalga mı geçiyorsun ustacığım? 20 senedir aynı tulumu giyerim.
Ayakkabıların da değişmiş.
Kirlenmiş olabilir.
Öyleyse demin bir başkası vardı arabanın altında.
<laughs> Teveccühünüz.
Dalga mı geçiyorsun ulan? Peki, o halde sen neredeydin?
Hı? Saat çalmadı, şey yani saat gibi. <laughs> Otobüs yani altına girdim mi çiçek gibi, bilmiyor musun usta? <laughs> Takdir edersiniz yani nasıl çalışırım.
Tazele şunu.
Tazele? Tazele bir!
Metin bu defa da yırttı.
Hı.
Ne o usta? İştahın yok galiba bugün.
Hı? Ha. <laughs> Yo, yiyorum, iyiyim.
Bizim salak aşık daha gelmedi.
Salak aşık demeyin. Bir defa aşk güzel şeydir. Hı?
<laughs> Senin için yaptım. İyi olmuş mu? Al. Bunu yemeyecek misin? Ama arkandan ağlar sonra. <laughs> <laughs>
İştahım yok.
Bir şey mi var?
Şu mahalleye yeni taşınan kız.
Hı? Demek bıktın artık benden.
Aa, deli misin sen kız? Benimle ne ilgisi var? Bizim Metin.
Hı? Ne olmuş Metin'e?
Deli gibi aşık o kıza, görür görmez vurulmuş.
Metin mi?
Metin ya! Gülme, vaziyet kötü.
<laughs>
Sabahlara kadar Filiz Filiz diye sayıklıyor.
Kızın haberi yok mu?
Yok, nereden olsun? Yeni geldi mahalleye. Bizimki de çekiniyor, söyleyemiyor. Herkes ben mi?
Hı?
<laughs>
Sen de bana 3 senede söylemiştin ama.
He?
<laughs>
<laughs>
Öyle atarım kendimi.
Hey, eyvah! Buraya gel!
Karışma bana! Karışma bana diyorum, karışma, bırak beni istersen atarım kendimi.
Deli misin sen? Gir içeri! Gir! Gir dedim sana!
Karışma diyorum. Anneciğim!
Otur şuraya bakayım!
Anneciğim!
Oh. Buraya gel! Deli misin sen? Gir içeri!
Bırak beni, bırak beni diyorum, bırak beni diyorum, bırak!
Ne yapıyorsun? Otur şuraya! Bilseydim vallahi söylemezdim, aptal ne olacak? Bir o mu var dünyada sanki? Ben senin yerinde olsam, beni sevmeyen biri için kendimi öldürmeye kalkmazdım. Uf!
Oh, anneciğim, seviyorum. Ne yapayım?
Madem bu kadar çok seviyorsun onu, şimdi mutluluğu için çalışmalısın.
Nasıl yani?
Metin'in aşkından kızın haberi yok. E'si kızın anlaması için Metin'e yardımcı olacak.
Ya olmaz, dünyada yapamam ben.
Demek ki sen Metin'i sevmiyordun. Sözlerin hep yalandı.
Ay vallahi seviyorum.
Sevseydin ona yardım etmeyi kabul ederdin.
Ama benim elimden ne gelir ki? Ben gidip de kıza Metin seni seviyor diyemem ya.
Gene de bir şeyler yapmamız gerek.
Ay!
Aşk fedakarlık ister, unutma.